Biz davam edirik, əziz tamaşaçılar. Məncə, ümumiyyətlə, e, hər bir insan güzgüyə baxanda e, istər üzündə, istər e, bədəninin hər hansı bir nahiyələrində müəyyən narazıçılığı var. Yəni yüz faiz heç kim özündən razı deyil, heç kim özünü belə yüzdə yüz gözəl hesab etmir. Və bu anda bizim ağlımıza və köməyimizə təbii ki, plastik cərrahlarımız gəlir ki, bu qüsurları biz aradan qaldıraq və biz istəyirik bu gün də plastik cərrahiyyə mövzusuna bir, bir daha toxunaq və mövzu ilə əlaqədar Xətai Estetik Klinikasının plastik rekonstruktiv estetik cərrahı doktor Sami Samini dəvət etmək istəyirəm. Buyurun doktor. Xoş gəlmisiniz.
Hoş bulduk.
Necəsiz?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Təşəkkür edirəm. Niyə insanlar bu qədər narazıdır özlərindən? Ay, oram, biraz belə burnum başqa cür olsaydı, biraz qulağım belə olsaydı, biraz düşməyim aşağı, yaxşı. İndi <laughs> biz bugün başlayaq rinoplastikadan. Mən istəyirəm ki, müasir estetik cərrahiyyə, rinoplastika mövzusunda bizə nə təqdim edir, bu haqda danışaq.
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, zaten hani e, sosyal medyanın kullanımı arttıkça ya da insanların işleri e, arttıkça tabii ki e, insanlar da artık görüntüye daha çok fazla önem e, vermeye başlıyor.
Hı-hı.
E, tabii ki hani bu bir sürü ameliyatlar var. E, ama bunun dışında tabii ki rinoplasti bizim estetik ameliyatlarının da birinci sırada.
Hı-hı.
Yani tüm dünyada öyle, burada da aynı şekilde.
Hı-hı. Ən çox burnu düzəltmək istəyirlər.
En çok burun ameliyatlar e, yapılıyor. E, burun şöyle bir şeydir. Yani siz sonuçta bir insana baktığınız zaman o ilk bakışta hani yüzünde en dikkat çekici yer neresiyse e, görüş orada kalır.
Burun. Hı-hı.
Eğer burun tabii ki yüzün ortasında olduğu için eğer burunda bir eğrilik varsa, büyüklük varsa, biraz büyükse te- tabii ki e, insanın aklında böyle kalır.
Hı-hı. Hı-hı.
E, bir de şimdi artık biliyorsunuz hani sosyal medya e, açısından da sürekli fotoğraf paylaşıyoruz, bilmem ne, ne yapıyoruz, her selfie yapıyoruz.
Selfie. Yox, bu profilin pisdir, bu profildən çək.
Evet, e, onun için hani rinoplasti gittikçe, bu ameliyatlar gittikçe artıyor, onu söyle, söyleyebilirim.
<laughs> Hı-hı.
Ha, şimdi bu ameliyat ne kadar fazla yapılıyorsa tabii ki bu e, rinoplasti ile ilgili hem artık insanların e, beklentileri artıyor.
Hı-hı.
E, hem de bu konuda hani bu e, dalda artık araştırmalar da gittikçe artırılıyor.
Və e, əməliyyat metodları da təkmilləşir getdikcə.
E, Metotlar gittikçe e, gelişiyor. E, yani eskiden şöyle bir şeydi. Hani bir burun ameliyat yaptığınız zaman yeter ki işte e, iyi nefes alsın, burun eğri olmasın gibi düşünülüyordu.
Hı-hı.
Ama artık insanların gittikçe beklentin- beklentisi değişiyor.
Hı-hı.
E, artık hani eğrilik ya da e, nefes iyi alamama şikayetleri artık o çok çok geride kaldı. Çünkü artık teknikler çok gelişmiş. E, artık ameliyattan çok çok nadir burun eğri çıkar ya da nefesle ilgili sıkıntı çıkar.
Hı-hı.
Hasta diyor ki hani ben ameliyat olayım, e, mümkünse kimse bilmesin ya da ben ameliyat olayım işte bir hafta sonra ben normal hayatıma devam edeyim.
Aha, təbiilik istəyirlər.
Hem de doğal daha şey olsun hani ameliyat olayım Ne bileyim göz altım şişmesin. E, bunun için yeni yeni metotlar gelişiyor.
Hı hı.
<clears throat> Ben, şöyle bir şey var. <clears throat> Normalde burun ameliyatı, rinoplasti kapalı teknikle başlamış. Yani bu yaklaşık seksen yıl önce ilk önce kapalı teknikle burun ameliyatları yapılıyordu.
Hı hı.
Ama kapalı teknikte e, en büyük sıkıntı şuydu. E, burnun sırt kısmı, orta kısmını düzeltebiliyordunuz ama kapalı teknikle burun ucunu düzeltemiyordunuz.
Hı.
Sonra belli bir süre sonra artık e, açık teknik gelişti.
Hı hı.
E, açık teknikle ne oldu? Dışarıdan bir kesi yapıyorsunuz. Ondan sonra burnun her tarafı düzeltebiliyorsunuz.
Hı hı.
Sonuçta o kapalı teknikteki e, o şey problem heh, ortadan kalktı.
Ha, buradan kəsib qaldırırsınız yuxarı. Hı hı.
Ha, tabii ki mesela şimdi şu sanatçılar var, iş adamları, sosyal e, hayata çok aktif olan insanları.
Hı hı.
E bunlar da diyor ki biz ameliyat olalım. Ondan sonra bir hafta sonra insanın karşısına çıkalım. İnsanlar baksın ki ha, e, güzelleşmiş ama ne olmuş ama anlamasınlar.
Gözəlləşmisən, amma anlamasın nə. Aha.
O zaman delivery tekniği de bir tane teknik var.
Hı hı.
Delivery tekniği nasıl? Bu açık tekniğiyle kapalı tekniğin e, bir e, birleşimi şeklinde, sentezi gibi.
Sintezi mi? Hı hı.
Yani şöyle bir şey yapıyoruz. Mesela bu fotoğrafta bu ameliyat bitmiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani ama hala hasta daha gips falan koymamışız.
Hı hı.
E, bu teknikle siz burun içinde iki tane kesi yapıyorsunuz. İçinde.
Hı hı.
Dışarıdan kesinlikle görünmez. Bu bir kesiden kapalı sistemdeki olduğu gibi burnun sırt kısmı, kemikleri falan hepsini düzeltebiliyorsunuz. E, ikinci kesiyle de açık teknikle yaptığınız düzelmeler, yani burun ucunu düzeltebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta bu teknik e, daha çok böyle hani e, sanatçılar, işte iş adamları, bilmem ne, o insanlar için gelişmiş bir e, teknik ve ortalama yirmi yıldır kullanılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu tekniğin işte en büyük avantajı şu, e, ameliyat bittiği zaman dışarıda herhangi bir kesiniz olmadığı için e, kesinlikle bir hafta sonra zaten normal hayatınıza dönebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında bu ameliyatın en büyük avantajlardan birisi burun ucu.
Hı hı.
E, normalde kadınlarda biz şey diyoruz, bu ters C diyoruz. Mesela burada baktığımız zaman şöyle göstersek, ters C bir, bu kolumella.
Hı hı. Hı hı.
Normalde biraz düz gelmesi lazım. Ama bu burun ucu ters C ya da C gibi düşün, onun tersi.
Hı hı.
Yani sanki böyle parmak bastırmış gibi.
Hı hı.
Ee, burun ucunda en çok dikkat ettiğimiz şu görüntüdür. Bu da burnu hem daha kısa gösterir, hem de çok daha çekici ve daha güzel e, gösteriyor.
Ucu. Hı hı. Hı hı. Əziz tamaşaçılar, mən üzr istəyirəm.
Tabii ki
Bizim söhbətimizə qoşula bilərsiniz. sıfır on iki dörd yüz dörd otuz bir on beş nömrəsinə zəng edə bilərsiniz və ya Həkim İşi Instagram səhifəsinə öz suallarınızı S M S ilə yazıb göndərərsiniz. Həkimimiz nə qədər buradadır, istifadə edin, sizin suallarınızı cavablandırsın. Buyurun doktor.
Tabii ki delivery tekniğiyle en çok bu burun ucunu çok rahat orada düzeltebiliyorsunuz.
Hı hı.
Ee, bunun en Ha, tabii ki e, ameliyattan önce çiziyoruz.
Bu qırmızı ilə siz işarələr qoymuşsunuz, eləmi? Aha.
E, işte e, neyi nereye kadar düzelteceğiz, burun ucunu ne kadar kaldıracağız.
Hı hı. Aha.
E, onları hepsini yapıyoruz. Bu kapalı teknikle en büyük avantajı şudur. Siz burun ucunu ayarlıyorsunuz. E, tekrar yerine koyuyorsunuz. E, yüz faiz hani karar verebilirsiniz. Hani bu burun ucu bu kadar kalk-, kalkması yeterli mi değil mi?
Hı-hı. Yəni bu bunun burnudur yoxsa yox?
Ha, değil.
Hı-hı.
Ama açık teknikle öyle bir şansımız yok. Açık teknikle tabii ki yaparsınız. Sonra bu, bu dediği tekrar böyle dikiş attığınız zaman bir miktar burun ucu biraz aşağı indirebiliyor.
Hı-hı.
Yani o zaman böyle tam yüz faiz karar veremiyorsunuz hani nasıl oldu.
Hı-hı.
Ee, tabii ki şudur, e, ameliyattan önce mutlaka tüm çizimlerinizi yapıyoruz.
Aha.
Hani neyi nereye kadar indireceğiz? Çünkü biz oraya lokal yaptıktan sonra e, o tamam yüz faiz her şeyi düzeltemeyiz. Önceden karar vermemiz lazım.
Hı-hı. Hı-hı.
Farkı şudur, bu açık teknik. Yani açık teknikle ne yapıyoruz?
Hı-hı.
Sadece burun ucunda bir tane kesi var.
Hı-hı.
Ee, ama e, evet, e, kesi olduğu için yani açık teknikle burun ucunda bir tane kesi yapıyoruz.
Gömgöydür burun. Hı-hı.
Ama delivery tekniğiyle kesinlikle dışarıda herhangi bir şey yok.
Aha, çöldən heç nə olmur.
Herhangi bir, dışarıda herhangi bir kesi yok. Her şey tamamen içinden yapıyorsunuz.
Hı-hı. Hı-hı.
Ha, e, ben tekrar söyleyeyim, ben burunları çok küçültmem. E, çünkü çok küçük burun yapmam.
Çox balacalaşdırmırsınız. Bəlkə biri balaca burun istəyir.
E, şimdi şöyle.
Bunu xəstə itirəcəksiniz axı.
Aha, e, düzgün çalışırsanız hastaların git, azalmaz.
<laughs> Aha.
Gittikçe artar. E siz onu hastaya, mesela biz şu, bu bir e, şeydir.
Aha.
E, plastik cerrahların böyle kutsal e, bir şey gibidir, tablo gibidir bu tablo.
Hı-hı. Etalon.
Heh.
Hı-hı.
Ya bu, siz buna bakıyorsunuz, burunları buna göre yapıyorsunuz.
Aha.
E, e, yani horizontal şekilde yüzü üç nahiye ayırıyoruz. O üç nahiye birbiriyle eşit olması gerekiyor.
Hı-hı.
E, burun ucu dudakla mesafesi kaç derece olacak, açıları kaç derece olacak?
Aha, yəni bu üç, üç hissəyə ayrılır. bir, iki, üç.
üç, evet.
Eləmi? Və bunlar eyni məsafədə mi olmalıdır yoxsa?
Eşit olması lazım.
Aha, məsafə olaraq.
Bu bir. Aynı mesafe olarak büyüklüğü olmalı.
Aha, buradan da görürük biz bunu.
Yandan da baktığınız zaman, e, onun dışında hani ben burun ucu çok e, kalkık istiyorum, çok kalksın, az kalksın.
Aha.
Tamam, onları yapabiliyorsun ama sonuçta bu açıları mutlaka göz önünde bulunduruyorsunuz.
Aha, yəni bu dərəcədə ola bilər. Burun ucu və bura.
Siz şöyle bir şey, biz zaten hastaya önceden e, şeyde iPad'de çiziyoruz, fotoğrafını çekiyoruz, ondan sonra çizimini yapıyoruz.
Hı-hı. Hı-hı.
Ee, şöyle söyleyeyim, yani doksan dokuz faiz hasta benim istediğime geliyor. Onu söyleyeyim.
Hı-hı.
Çünkü hasta zaten normalde anlatsanız o geliyor ki ben bir küçük bir burun istiyorum. Ya da bir tane şekille geliyor. Diyor ki ben ha, Angelina Jolie'nin burnunu istiyorum.
Angelina Jolie'nin. Aha.
Sonra aynı şekilde onun burnunu yap, <laughs> yapıyorum mesela.
Və ya tutulub burnu. Aha.
Bazı hastalar hani içinde bir şey kalmasın, diyorum ki ben size iki tane şekil çizeceğim.
Aha.
Bir benim istediğim nedir?
Hı-hı.
Nasıl bir burun yapmak istiyorum? Ben onu yapayım.
Hı-hı.
Bir de sizin istediğinizi yapalım.
Hə, siz onu Photoshopla düzəldib göstərirsiniz.
Photoshop'la ikisini düzeltiyorum.
Aha.
Bir kendi istediğimi yapıyorum. Bunlara uygun bir şekilde.
Aha.
Bir de onların istediğini yapıyorum.
Hı-hı.
Yani bu şey doksan doksan dokuz benim şey planıma geliyorlar.
Ki, bax hansını bəyənirsən. Nə yaxşıdır. üç dörd dənə burun qoyurlar, hansını bəyənirsən onu.
Tabii.
<laughs> Yox, doğrudan çox inkişaf edib plastik cərrahiyyə, bunu boynuma alıram.
E, Delivery'nin tekniği mesela, e, o tekniğin en büyük avantajlardan bir tanesi şudur.
Aha.
Bu hasta mesela ameliyattan, bu ameliyattan on gün sonra.
Nə gözəl olub bunun burnu. Xoşum gəldi.
Tamam.
Aha.
E, on gün sonra ama dikkat ederseniz ha, e, açık teknikle olsaydı daha çok şiş olurdu.
Şişlik çox az amma on günə görə. Hı-hı.
E, bunun forma oturması için daha çok beklememiz gerekirdi. E, ama delivery tekniğiyle böyle bir şeyiniz yok.
Delivery, delivery. Hı-hı.
Kapalı bir sistem olduğu için, e, zaten kapalı olduğu için çok şişme izin vermez.
Hı-hı.
Az şişer.
Hı-hı.
Az şiştiği için e, hasta çok daha çabuk toparlanabiliyor.
Bir də yəqin travma da daha azdır da bu delivery texnikası ilə.
Daha az travma alıyor ama kapalı olduğu için yani çok fazla geniş diseksiyon dediğimiz, yani burnu sağ solu çok gereksiz çok fazla açmıyoruz.
Hə, toxumaları çox zədələmirsiniz deyə şişlik də az olur.
Açmadığımız için şişlik de daha çok olur.
Aha.
Ha bunu dikkatinizi çekeyim, ben burun çok küçük yapmam ama yeni burun yani hastaya çok çok gayet de güzel oturmuş ve olmuş. Bu da aynı şekilde ha on iki gün sonra bu hastanın fotoğraf çekilmiş delivery tekniğiyle.
Hə, elə bil ki, çoxdan olunub, artıq oturub burnu. Hı-hı. Bu o bayaq maketdəki xanım kimidir üzü, forması.
<laughs> Ee, ama şeydir, on iki gün sonra sanki hani kaç ay önce ameliyat olmuş gibi bir e, görüntüsü oluyor.
<laughs> Eyni yəni. Aha.
Mesela on iki gün sonra burun böyle olmuş. Hiç.
Yaxşıdır da, kimsə məsələn toya hazırlaşır və ya ekstradan bir toy olacaq, tələsik iki həftəyə tez düzəldim burnumu ki, o toyda hamını belə təəccübləndirim biraz, paxıllandırım ki, bax.
Kesinlikle. İnsanlar bakarlar hani bir değişiklik var ama ne diye şey, e, tabii eğer çok küçültmediyseniz, böyle kornoz Rus burunları yapmadıysanız tabii ki hiç anlamaz.
<laughs> Aha. Aha. Aha.
E, bu da aynı şekilde mesela bu da delivery tekniğiyle yapmışız.
Hı-hı.
Orta, bu fotoğrafları şey için koymuşum. Yani ortalama on gün sonra.
Siz gipsi nə qədər saxlayırsınız burunda? Mənə o maraqlıdır.
E şimdi şöyle, ortalama e, sekiz gün.
Səkkiz gün.
Heh, yani ya da bazen bir hafta.
Aha.
Ama olabilir ki özellikle kişilerde daha uzun, mesela on gün tuttuğum var.
Hı-hı.
En uzun on iki gün. O da böyle böyle şeyse, erkek hasta, travma aldıysa, birkaç defa burnu sındıysa, kemikler sındıysa onlar da biraz fazla tutarız.
Hı-hı. Aha.
Yoksa normalde bayanlarda bir hafta, en fazla bir hafta tutarız.
E, belə deyək, gipsin, e, deyək ki, ikinci əməliyyata gəlibsiz sizin yanınıza. O zaman o gipsi saxlama müddətində fərq eləyirmi? Yəni ona görə rekonstruksiyadırsa daha mı çox saxlayırsınız, yoxsa heç bir fərqi yoxdur mövzuda?
O tamamen şeyle, süm, yani kemik, sümükle alakalı.
İnsana öz özəl. Aha.
Siz sümükler eğer çok kötüyse, siz onu tekrar sıfırdan sındırdıysanız, ki biz artık sındırmıyoruz, onu da demin birazdan size söyleyeceğim.
Hı-hı. Hı-hı.
E, sındırdıysanız o zaman bir, bir miktar e, gipsi daha uzun süre tutmanız gerekiyor. E, yani gipsi şişlikten daha çok hani o kemiklerin oturması için bir miktar tutuyoruz. Hatta bir bazen mesela bu burunlar e, daha belirgin burunda yapıyoruz. Mesela bu hasta burun ucun biraz kalkık olsun, biraz daha şey gelsin.
Hı-hı.
E, tabii bazen hastayı kıramıyorsunuz.
Hı-hı.
<laughs> Onun istediği yapıyorsunuz.
Bir xəstə zəng eləyib, tamaşaçı zəng eləyib e, və soruşur ki, mən çox arığam, yəni kökələ bilmirəm.
E, hı hı.
Estetik əməliyyatla kökələ bilərəmmi? <laughs> Yəni,
Bir estetik ameliyatla kökelmek ya da zayıflatmak zor bir şeydir. Daha çok
yəni amma sadəcə forma verilə bilər sizə də, yəni müəyyən yerlərinə silikonlar qoysaq.
Ay işte, aynen öyle.
Bir baxıb dəyərləndirmək lazım.
Estetik, bakıp görmek lazım ama mesela hani komple biraz kilo almak istiyorsa, büyütmek istiyorsa öyle olmaz ama belli bir, sizin dediğiniz gibi belli bir yerlere eğer ihtiyaç varsa ona yardımcı olabiliriz.
Aha. Hı-hı. Müəyyən yerlərinizi kökəldə bilərsiniz, amma tam olaraq yox.
<laughs> O tam olarak değil.
<laughs> Biz davam edək. Aha.
E bunun dışında hani söyledik ya, gittikçe bu teknikler gelişiyor. Bu son en mesela son şeydir ultrason ya da piezo e, cerrahidir.
Ultrasurgery. Aha. Piezo. Aha.
Bu piezo cerrahi nedir? Normalde biz ne yapıyoruz? Mesela burnu her taraf düzelttikten sonra en son kemiklere şekil verirken tabii alıyoruz bir taraftan osteotomu, bir taraftan çekiç, tak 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 diye sındırıp gidiyoruz.
Hı-hı. Hı-hı.
Şu anda klinikaların yani çoğu doksan dokuz faiz yerlerde böyle.
Hı-hı.
Ee, ama son bir iki yıldır artık e, ultrasonik rinoplasti diye bir şey ortaya çıktı. Bu aslında piezo cerrahi.
Hı-hı.
Daha çok bu beyin cerrahların e, beyindeki anevrizmaları kullanmak için, yani hem kafa kemiği keserken hani beyine zarar vermesin diye bu sistem geliştirilmiş.
Hı-hı.
Bu sistem şöyle bir sistemdir. Kemiğe dokunduğunuz zaman kemiği kesiyor. Ama yumuşak dokuya geldiği anda dayanıyor.
Aha.
Siz ne yaparsanız yapın, kesinlikle bununla sinire zarar veremiyorsunuz, damara zarar veremiyorsunuz, isteseniz de zarar veremiyorsunuz.
Hı-hı. Hı-hı.
Ee, onun için son zamanlarda artık piezo cerrahi, yani bu burunda e, başlamaya, e, kullanmaya başladık.
Hı-hı.
Ee, bunun şöyle uçları var. Mesela hani burnun neresini ne için e, kullanıyoruz?
Aha.
Ee, birazdan bir video var, orada da gösterebilirim.
Hı-hı.
Ama bunun en büyük avantajı şudur. Bu ultrasonik dalgayla kemik keser.
Kəsir.
Ee, ilk önce çok çok minimal bir travma yaşıyorsunuz.
Hı-hı.
Bu bir. İkincisi kemikleri kalemle çizdiğiniz gibi.
Hı-hı.
Yani biz tam da istediğimiz şekilde kemikleri kesebiliyoruz.
Hı-hı.
O zaman buruna çok daha güzel bir forma verebiliyoruz. Ee, istediğimiz yüz faizi elde edebiliyoruz.
Bu delivery e, əməliyyatını bu piezo üsulla yap ed edə bilirikmi?
Delivery met, yani şimdi biz şöyle yapıyoruz. Hem delivery metodu ile piezo'yu birleştirdik. İkisi aynı anda kullanıyoruz.
Birləşdirdik. Aha.
Bunun en büyük avantajları, avantajı göz altında morarma neredeyse minimal.
Hı-hı.
Fotoğrafı koydum. Bu, bunu dün yapmış. Sabah gelirken fotoğrafı çektim ki ben bu, buraya göstereyim.
Dünən. Aha.
Tabii ki bu mesela piezo ile yapmışız.
Baxın, dünən əməliyyat olunub, gözün altında heç bir şişlik yoxdur.
Bu şimdi şeydir, erkek hasta.
Göyərmə yoxdur.
Erkek hasta da mutlaka bu yaşa gelene kadar kaç tane yumruk yapmıştır, kavga etmiştir, düşmüştür.
Hı-hı.
Bunların kemikleri çok sıkıntılı oluyor, çok erili oluyor. Eski, eski sistemle yapsaydık, şimdi bunun gözü her taraf mor ve çok şişti.
Onda belə hı-hı.
Ama mesela ultrasesle yaptığınız zaman en büyük avantajı şudur. Ertesi gün mesela bu sabah hastaya baktık. E, neredeyse göz altında şişlik, morluk hiçbir şey yok.
Demək olar ki, yoxdur. Bizim Aytən xanım telefon xəttindədir. Hər vaxt Aypər?
Hər vaxtınız xeyir olsun.
Salam, hər vaxtınız xeyir olsun.
Buyurun, sualınızı eşidək.
Salamlayıram sizi, həkimi salamlayıram.
Aleyküm əssalam.
Ee, xanım, mən e, e, iyirmi səkkiz yaşım var, səkkiz il bundan öncə e, burnum həm estetik əməliyyat olunmuşdum, həm də e, el arasında artıq ət deyirlər, ha. Bir də ki, o e, <laughs> e, əməliyyat olunmuşdum hər iki dəfədə.
Hı hı. Aha.
Yəni, əməliyyat ol, e, olunandan öncə necə, hansı problemləri yaşayırdımsa, boğulmalarımda, nəfəs almamda çətinləşmələr, ağrılardan, yəni əməliyyatdan öncə, ə, əməliyyatdan sonra eyni proses, eyni anları, eyni ağrıları yaşayıram.
Hı hı.
Yəni, e, mən nə edə bilərəm? Yenidən həkimə də açığı deyib müraciət etməyə çəkinib qorxuram. Görkəmində heç bir problem yoxdur. Yəni, görkəmim belə deyəkdə, əslində, o məni narahat eləmir. Sadəcə o ağırlaşmaları, get-gedə də ağırlaşmaların, yəni yaratdığı fəsadlar məni narahat eləyir.
Hı hı. Aydın.
Bu barədə.
Aydındır. Aydındır sualınız. Təşəkkür edirəm zənginiz üçün. Belə şikayətli e, insanlar çox olur ki, əməliyyat olunub, görünüşündə heç bir problem yoxdur.
Ağrı.
Amma əməliyyatdan öncəki, hə, amma ağrılar var, nəfəs almamda necə problem var idisə, eyni problemlər qalır.
Şimdi şöyle e, ha, olabilir. E, şöyle söyleyeyim ben mesela bunun bir otuz faizi doktora bağlı ise e, kalan e, yetmiş faizi hastaya bağlı bir şeydir.
Hı hı.
E, çünkü e, hani eğer doktor size önceden anlatsa ki e, ilk önce en basit şey mesela alerjik rinit size anlatsa.
Hı hı.
E, bu alerjik rinit hani ana işte doğumsal olabilir, irsi olabilir. Ha, herhangi bir derman kullanıyorsunuz, ona, ona bağlı gelişmiş olabilir. Bir de e, ameliyata bağlı rinit diye bir şey var.
Hı.
Yani siz burun ameliyatı olursunuz. Ameliyattan önce nefesiniz çok güzel ama ameliyattan sonra bir bakıyorsunuz burun akıntı başlıyor. Sürekli bunu çekiştirip duruyorsunuz. Nefes almanız daha çetinleşiyor. E, böyle sıkıntılar olabiliyor. Ama bunu doktor size önceden söylese, <laughs> size önceden size önceden söylese ki bu, bu sıkıntılar olabilir.
Hı hı. Mənim öz burnumda elə göstərmir. <laughs> Aha. Aha.
E, tabii ki böyle şikayetler olabilir. E, tabii ki bazen e, benim şu anda en çok gördüğüm şeydir. E, çeperde deşikler oluyor. Mesela septum, septum perforasyonu bize gel.
İndi xəstə soruşur ki, mən həkimə getməyə çəkinirəm. Sizə gəlsə kömək edə biləcəkmisiniz?
E, tabii, yani gelse tabii ki biz bakarız. Biz zaten hani bizde hasta kabulü pulsuzdur.
Hı hı.
Herhangi bir ücret falan ödemiyorlar.
Hı hı.
E, istediği zaman e, yani istediği zaman derken hani mümkünse daha çok dokuz ile on bir arası gelip tabii ki seve seve ben bakarım.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Daha bir tamaşaçımız yazıb ki, salam Tutu xanım, mən burnumu iki ay öncə əməliyyat elətdirmişəm, amma burnumda əyrilik var. Hər gün masaj olunur, düzəltmə ehtimalı varmı?
Şimdi şöyle e, bazen çok fazla böyle çok bariz eğri ise e, onlarda düzeltme şansı çok çok düşük.
Hı hı. Hı
E, ama bazen hastalar şöyle de olur. Hani burnun bir taraf biraz şiştir, bir taraf az şişmiştir. E, o baktığınız zaman sanki burun eğri gibi gözüküyor.
Əyri kimi görsənir. Aha.
Onun için biz mutlaka mesela bu tür hastalarda altı ay minimum altı ay bekleriz.
Hı-hı.
Eğer çok fazla, çok acilse altı ay bekleriz. Ama hayır, minimal küçük bir şeyler kaldıysa yine bir yıla kadar beklemek lazım ki tam yüz faiz şey olsun, burnu otursun.
Şişliklər yatsın, burun otursun və siz son görünüşünü görə biləsiniz.
Bunun dışında mutlaka hastalara diyorum ki siz bir doktora gidiyorsanız mutlaka önceden araştırın, bir bakın, yoksa böyle bir doktora denk gelebilirsiniz. Yani bir, bir doktora giderseniz sizin o burundan bu burunu yaparsa artık buna kimsenin yapabileceği bir şey yok. Artık bu düzelmez. Yani e, ne kadar şey yaparsanız, erkek bir, siz erkekseniz ama size bir doktor böyle burun yapabilir.
Hı-hı.
Artık bunları toparlamak çok çok.
Bunu e, başqa doktor yap, e, düz eləyib, əziz tamaşaçılar səhv anlamasınlar sonra sizin işiniz kimi.
Evet. Evet. Yani onun için ilk en önemli şey şu, ilk ameliyatı çok iyi bir doktor yaptırmanız lazım.
Aha.
İlk ameliyat, eğer siz ilk ameliyattan yüz faiz fayda görüyorsanız, ikinci ameliyatın dünyanın en iyi doktor bile yapsa ancak seksen faiz faydasını göreceksiniz, efekti göreceksiniz.
Hı-hı.
Onun için ilk ameliyat çok önemli.
Yəni mümkün qədər birinci əməliyyatı toparlamaq lazımdır hamısını.
Çok iyi, çok iyi toparlamak gerekiyor.
Aydındır.
Ee, şöyle yapayım ben size o ultrasonikle küçük bir video göstereyim.
Aha, bağlayaq bunu. Bizim videomuz da var, eləmi? Piezo üsulu ilə müalicə, e, əməliyyat.
Evet.
Bir baxaq görək nədir bu piezo üsulu.
Şimdi dediğim gibi e, piezo e, bu, bu ultrasesle kemikleri sonuçta ultrases bir sistemle kesiyorlar.
Hı-hı.
E, kestiği için e, bir e, kemiği çok fazla zarar vermediği için e, kemik iyileşme süresi, hani bu gipsi ne kadar koyuyorsunuz ortalama mesela bazı hastalarda biz bunu on on iki güne kadar koyabiliyoruz.
Hı-hı.
Ama mesela bu e, ultrasesle yaptığımız zaman gipsi daha kısa süre tutabiliyoruz. Ama tabii ki çok fark etmiyor.
Hı-hı.
bir iki gün fark ediyor. E, bu cihazın kendi uçları var ve su ve dalga sistemiyle çalıştığı için mesela bu şekilde bakarsanız e, ilk önce biz hampı eskiden böyle rasp dediğimiz bir şey var. Tutardık çat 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 böyle gidip yontuyorduk.
Hı-hı. Hı-hı. Aha.
E, o bunu yönterken e, çoğu mesela eskiden yapılan burunlara bakarsanız hep orada böyle renk değişikliği var.
Hı-hı.
Mesela böyle daha göğ, daha şey gözüküyor. O da daha çok o rasp dediğimiz, yani o yontma tekniğiyle mesela yukarıdan deriyle deri tutuyorsunuz, aşağıdan yontuyorsunuz.
Hı-hı.
O zaman bir miktar orada deri de zarar görüyordu. Deri de renk değişikliği olurdu.
Hı-hı.
Ama artık mesela bu sistemde şey yok. Ee, kesinlikle deriye, yumuşak dokuya herhangi bir zarar vermiyor. Zarar vermediği için bir o burun rengi, deri rengi normal kalıyor bu bir. E, ikincisi eski sistemle mesela biz ne kadar tıraşlasak tıraşlıyorduk ama sonuçta böyle dokunduğunuz zaman böyle burun içinde girinti çıkıntılar olabiliyordu.
Hı-hı.
E, şimdi e, ultrasonikle yani piezo'yla yaptığınız zaman artık o, o sistem, o şikayetimiz kalmıyor. E, bunun dışında mesela Eskiden çekiçle biz kırarken şöyle küçük, içinden küçük bir kesi yapıyorduk.
Hı-hı.
Sonra osteotom koyuyoruz. Dışarıdan parmakla tutup sonra tabii çekiçle tak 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 asistan da onu vuruyor.
Hı-hı.
Yani biz o çekiç kemiği nereden kırıyoruz diye parmakla aşağı yukarı takip ediyoruz.
Təxmin edirsiniz.
Hani tahminen doğru yerdeyim.
Aha.
Ama ultrasisle öyle bir sistem yok. Ultrasisle her şey açıyorsun.
Dəqiq hesablayır.
Dakik göre göre yapıyorsunuz. E, göre göre yaptığınız için e, tabii ki burunlar çok çok daha güzel olur.
Hmm.
Ha, daha dakik, daha düzgün, daha güzel.
Daha dəqiq eləyir. Yüz ölçüb bir biçirsiniz.
Aynen öyle.
Hı-hı.
Hani demin de hastanın o şikayet etmişti ya, ameliyattan önceki şikayetlerim hala aynen devam ediyor. O biraz da şeyi de bağlıdır. Mesela siz burnu ne kadar fazla açarsanız, ne kadar fazla dokulara zarar verirseniz, e, ameliyattan sonra bu hastanın mesela e, şikayetleri tam tersi artabilir.
Hı-hı. Hı-hı.
E, onun için hani e, bunlar da minimal, kemiğe minimal zarar verdiğiniz için hem formayı çok daha güzel verebiliyorsunuz.
Hı-hı.
Ha, bunun en büyük avantajlarından bir, bir tanesi ağrı.
Hı-hı.
Mesela e, burundan sonra, yani ameliyattan sonra ilk birinci gün ya da ikinci gün daha çok ağrılar da hastayı çok narahat ediyor.
Hı-hı.
Tabii ki bu sistemle e, ağrı kesinlikle minimale düşüyor. E, neredeyse hani ilk gün bile hastaya pek ağrı kesici bile yapmayız. Yani şöyle sorayım, bu hastalara siz ağrı kesici veriyorsunuz. E, çoğu böyle günde bir iki defa tablet içer ya da içmez. E, tabii ki çok fazla etkili.
<laughs> Belə bir maraqlı sual gəlib bizə. Demək, yazıblar ki, salam Tutu xanım, həkimdən soruşardı zəhmət olmasa. Yoldaşım burnumu əməliyyatına icazə vermir. Elə elətdirmək olarmı ki, hiss etməsin əməliyyat olmuşam? Yoxsa halallıq almaq lazımdır evdə?
Ee, şimdi şöyle, e, yani şöyle olacak, e, yoldaşı en az bir iki ay bir yere gitmesi lazım. <laughs> Çünkü biz şey isteriz, yani mesela ilk altı hafta, ameliyattan sonra ilk altı hafta mesela buruna değmesini istemeyiz.
<laughs> Aha. Aha.
Gözlük takmasını istemeyiz. Ağır idman falan yapmasını istemeyiz.
Hı-hı.
Gece burnun üstüne yatmasını istemeyiz. Ee, yoldaşın bilmesi lazım.
Aha, yəni.
Yoksa şakalaşırken burundan tutar, çek çeker, işte o zaman bozulur.
E, gips də var. Aha, məncə də. Və ya burun əməliyyat olduğunu eşidər, bir travma yetirər, <laughs> olsun.
<laughs> Ee, onun için.
Məncə siz yoldaşınıza gözəlcə izah edin bunu.
Evet.
Onun bir razılığını alın, pulu da alın. <laughs> Sonra nə şiş yansın, nə kabab.
Aynen öyle.
Həm yoldaşınız razı qalsın, həm həkim, həm də siz rahat olun ki, e, mən icazə ilə etdim bunu. Bu daha məqsədə uyğundur məncə. Yenə də seçim sizindir. Bu piezo üsulunun əməliyyatın gedişatını göstəririk.
Ha şey bu yani e,
Əməliyyat vaxtında fərq varmı, doktor?
e, ameliyat vaktinde no- daha çok şey var. Mesela normalde o eski sistemle biz osteotomi ya da kemik sındırma e, tek e, olayı prosedürü neredeyse on on beş dakika sürüyordu.
Hı-hı.
E, ama ultrasisle artık bu beş dakika hatta üç dakika daha tez, daha hızlı yapabiliyorsunuz.
Hı-hı. O zaman əməliyyatın vaxtı da qısalır.
E, vakti de kısalmış olur. E, şimdi sizin ameliyat ne kadar uzun sürerse e, hasta da o kadar fazla şişlik olur.
Hı-hı.
Ameliyatınız ne kadar kısa sürerse o kadar şişlik daha az olur. Yani şu anda artık amaç şudur.
Hı-hı.
Minimal şişlik olsun, minimal morluk olsun, hastada neredeyse minimal ağrı olsun ve hasta mümkünse ne kadar erken olabiliyorsa daha erken normal hayatına devam etsin.
Hı-hı.
Artık amaç odur.
Hı-hı. Neçə gün saxlayırsınız xəstəxanada?
Ee, Şimdi şöyle, tabii ki bize geldiğiniz zaman tüm analizlerden mutlaka geçmesi lazım, bu bir.
Hı-hı.
Ee, ikincisi bizim ürek hekimi, narkoz hekimi onları mutlaka muayene ederler.
Hı-hı.
Eğer onlar derse ki herhangi bir sıkıntısı yok, bir şey yok, bir hastalığı yok, o zaman ameliyatı yaparız.
Hı-hı.
Şöyle söyleyeyim, ben ameliyatları ortalama iki saat, iki saat yarımda yapıyorum.
Hı-hı.
Ha, e, benim şöyle bir alışkanlığım var. Burun bitti, ameliyatı bitti. O zaman ben hastadan uzaklaşıyorum. Bizim orada çalışan tıbb bacılarımız, teknisyenler ka- kaç kişi varsa hepsine soruyorum ki bir burnuna bakın, e, beğenmediğiniz bir yer var mı yok mu? Eğer onlar beğenmediği bir yer varsa e, bu ameliyat önemli değil.
Hı.
Yani iki saat ya da iki buçuk saat olmuş önemi yok. Onu ben üç saat de olsa, üç buçuk saat de olsa yani o süreyi uzatırım.
Tam istədiyiniz nəticəni almayınca.
Ama sonuçta aynen öyle. Çünkü sonuçta bu e, benim istediğim e, hasta bir defa ameliyat olsun.
Hı-hı.
Sonra tekrar tekrar hani e, memnuniyet çok önemli.
Hı. Məmnuniyyəti çox önəmlidir.
E, onun dışında tabii ki ameliyattan sonra bir gün bizde kal- kalıyor. Ertesi gün e, eve gidebiliyorlar. Ha, yenilik yeniliklerden bir tanesi artık eskisi gibi böyle e, bentler koymuyoruz.
Son bir dəqiqəmiz. Hı-hı.
Burnu bağlamıyoruz.
Aa, tamponlar qoymursunuz.
E, daha şey e, splint dediğimiz e, silikon tamponlar koyuyoruz.
Silikon tampon deyirlər.
Onun da ertesi gün yani ikinci günden itibaren tabii ki hasta burundan rahatça nefes alıp verebiliyor.
Hı-hı.
Herhangi bir sıkıntısı olmuyor.
Hı-hı. Aydındır. Bitirəkmi yavaş-yavaş? Mən sizə təşəkkür edirəm. Əziz tamaşaçılar, qeyd edim ki, qonağımız Xətai Estetik Klinikanın, artıq estetik mövzulara və damğasını vurmuş Xətai Estetik Klinikasının plastik rekonstruktiv estetik cərrahı doktor Sami Samindir.
Ben teşekkür ederim.
Sabah eyni saatda yenidən görüşərik. Özünüzə yaxşı baxın, sağlamlığınızı sağlam ikən qoruyun.